Şimdi önümüz bayram. Kurban Bayramı tatili dokuz gün olacak mı olmayacak mı sorusu akıllardaydı. Dün gözler yapılan kabine toplantısına çevrilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası hem bu başlık üzerinde hem de farklı başlıklarda önemli açıklamalar yaptı. İlk olarak bununla başlayalım. En yakın tarihli milyonlarca kişinin merakla beklediği haber çünkü. Kurban Bayramı tatili artık dokuz gün oldu. Bu arada emekli ikramiyeleriyle ilgili de e, bilgi verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Detayları alalım, Ankara'ya gidelim. Bugün bana ilk eşlik edecek isim e, arkadaşım Arzu Fidan verdi. Bizi bekliyor editör arkadaşım. Arzu günaydın, hoş geldin yayına. Merakla beklenen iki başlığın yanıtını verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nedir detaylar?
Cansın Elvacı günaydın. Aslında milyonlarca kişinin merakla beklediği haberin gelmiş olduğunu ifade edelim bizler de. Kurban Bayramı tatili şu an için artık dokuz güne çıkarılmış durumda. Aslında beklenen bu haber için elbette gözler dünkü kabine toplantısına çevrilmişti. Başkan Recep Tayyip Erdoğan da ilerleyen saatler itibariyle toplantı bitiminde müjdeli haberi paylaşmış oldu ve Erdoğan açıklamasında e, kamu çalışan Kamu çalışanlarımız için on altı Haziran Pazar günü başlayacak olan Kurban Bayramı sonrasındaki iki günlük süreyi de idari izin kapsamına aldık açıklamasını yapmıştı. Bu sayede bayram tatilinin aslında dokuz güne çıkarılmış olduğunu da bu açıklamasıyla birlikte duyurmuş oldu. Yine kabinede aslında emeklilerin de beklemiş olduğu elbette bir haber vardı. Başkan Erdoğan emekli ikramiyelerinin de bayramdan önce hesaplara yatırılmış olacağını da ifade etmiş oldu. Bu kapsamda emekli ikramiyelerine baktığımızda bayramdan önce on ve on dört Haziran tarihleri arasında hesaplara yatırılmış olacağını ifade etmiş oldum. Bu sayede emeklilere tek kalemde aslında toplamda kırk iki bin T L tutarında ödeme yapılmış olacağını da söylemiş oldum. Yine baktığımızda S S K, Bağ-Kur ve emekli sandığı ikramiye ödeme tarihlerine hemen detaylı bir şekilde bakacak olursak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da hemen detaylarını dün akşam itibariyle sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla duyurmuştu. Bizler de hemen söyleyecek olursak emekli sandığı kapsamında baktığımızda aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyelerinin on Haziran tarihi itibariyle hesaplarda ücretlerini almış olacaklarını söylemiş oldum. Yine Bağ-Kur kapsamına baktığımızda Bağ-Kur kapsamında aylık alanların Kurban Bayramı ikramiyelerinin on bir Haziran tarihinde hesaplarında olacağını söylemiş oldum. Yine S S K kapsamına baktığımızda ise gelir alan, aylık alan kişilerin de Kurban Bayramı ikramiyelerinde on iki, on üç ve on dört Haziran tarihlerinde hesaplarında görmüş olacaklarını bu noktadan bir kez daha ifade etmiş oldum ve şimdilik sözü tekrar size bırakalım Cansın Elvacı.